Yunanistan Deniz Kuvvetleri Astsubay Okulu'nun bir bölümünün 25 Mart'ta Atina'da gerçekleşen askeri geçit töreni sırasında attığı küfürlü slogan infiale yol açmıştı. Sosyal medyada paylaşılan videolarda grubun "Kıbrıs Yunan'dır" diye slogan attığı ve Türkiye'ye yönelik küfürlü ifadeler yer alıyordu. Yunan basınında yer alan haberlere göre geçit töreninde Türkiye karşıtı slogan atan öğrenci statüsündeki Deniz Kuvvetleri mensuplarına ilişkin başlatılan idari soruşturma tamamlandı. Durumdan sorumlu tutulan yetkili kişilerden bazıları için 20 gün hapis cezası kararı verilirken, olaya karıştığı tespit edilen diğer kişiler içinse daha hafif olmak üzere farklı cezalar verilmesi kararlaştırıldı. Resmi geçit törenindeki olayın ardından Türkiye Dışişleri Bakanlığı kaynakları Türkiye-Yunanistan ilişkilerini baltalamayı hedefleyen bu davranışın kabul edilemez olduğunu belirtmişti. Kaynaklar Yunanistan Silahlı Kuvvetleri'nin bazı mensuplarınca atılan sloganların küstahça olduğunu vurgulayarak konuyla ilgili olarak Yunanistan makamlarından izahat istendiğini kaydetmişti. Yunanistan'daki muhalefet partisi Radikal Sol İttifak, Syriza'da atılan sloganları kabul edilemez bularak olayın araştırılmasını istemişti. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından da Türk Silahlı Kuvvetleri'nden hiçbir zaman böyle davranışlar göremezsiniz açıklaması gelmişti. Kaynaklar Dışişleri Bakanlığı'nın Atina'dan izahat istediği olaya ilişkin şu ifadeyi kullandı. Askerliğin yazılı ve yazılı olmayan kuralları vardır. Yazılı olmayan kurallarından ilki Yunanistan'da yapılanın yapılmaması gerektiğidir. Türk Silahlı Kuvvetleri disiplini, ahlakı ve merhametiyle temayüz etmiştir. Etkin, caydırıcı ve saygın özellikleriyle öne çıkan bir ordudur. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden hiçbir zaman böyle davranışlar göremezsiniz, göremeyeceksiniz.